Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, müydünlerim, esenlikler. Esen bolsun. Saygılarımı sunarım. Esen hu. Yüreğimdesiniz, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz. Arkadaşlar bugün konuşacağımız konu kısa da olsa geçelim. Kısa da olsa geçelim. Ben bir ara şey girmiştim arkadaşlar. Bu soyadlar araştırması Avrupa'da yani. Soyadlarını biliyorsunuz. Araştırıyorsunuz. Dedim şu kişilerin soyadlarına bakalım ya. Değişik değişik biliyor musun? Ya bu Avrupa'da şu var. Bir de arkadaşlar Avrupa'da Tatar kelimesi fazla kullanmazlar yani. Hep ilgimi çeker yani. Niye Tatar kelimesi kullanmazlar? Çünkü Türk, arkadaşlar Tatar demek Türk demektir. Bak unutmayın. Tatar demek Türk demektir. Türk Tatar diye geçer. Ya bugün işte araştırıyoruz bu soyadlarını. Bakıyorum böyle. Turme. Öyle bir şey atıyor. Turme soyadına bakayım dedim. Fransızca. Turme. Tak diye bastım arkadaşlar, karşıya düştü. Tatar demek ki. Tak diye. Çok sayıda. Binlerce de ailenin soyadı yani. Turme. Ulan değişik değişik bir soyadlarına girdim. Araştırıyorsun falan. Hep Türk, bir de şu var. Bütün Tatar'ın kolları çıkıyor arkadaşlar. Soyadlarının Tatar'ın kolları çıkıyor. Batı'da şöyle bir özellik var arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Yaşamış olduğumuz Batı'da. Adamlar biliyorsunuz bunlar da vaftiz kayıtları olduğu için. Vaftiz kayıtları olduğu için adamlar çıkartıyor yani. Bir sene önce gidiyor rahatlıkla buluyor ya. Çünkü onlarda kilise kayıtları var ya. Kilise kayıtları. Hep de yazılmış kenara ha. Teker teker. Teker teker. Lan arkadaş nereye yapsan kök icabı hep Türkçe çıkıyor. Türkçe çıkıyor. Ve de hep derdim ya bu Tatar isminden niye kaçıyor bunlar ya? Çünkü arkadaşlar şunu bakın, şunu çok güzel söylemiştir. Şunu unutmayın bir kere yazın. Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau. Benim yaşadığım yerde yaşamıştır yani. İsviçre'de. Aynı zamanda Fransa'da yani. Jean-Jacques Rousseau şunu şöyle söylemiştir. Tam ediyorum, kitabın ismi de şeydi arkadaşlar. Orada geçiyor. Hangi pasajda geçiyor bilmiyorum. Onu şu anda aklıma gelmedi. Sosyal Kontrat kitabında yani. Sosyal Kontrat kitabında yazar. Yazar. Yaşadığımız yer der. Bakın arkadaşlar bu 18. yüzyıl. 18. yüzyıl yazar orada yani. Jean-Jacques Rousseau şunu söyler. Yaşadığımız yer Avrupa Tatarların yeridir. Tatarların yeridir arkadaşlar. Bizim özümüz mayamızdır. Bir gün gene Tatarlar gelecek burayı alacaklar der. Alacaklar der. Çünkü onların yeridir yaşadığımız yer. Avrupa.
Çünkü onlar kurmuşlardır burada demiştir. Jean-Jacques Rousseau. Tabi bunun yanında Montesquieu var, Montesquieu var, Voltaire var arkadaşlar. Çünkü o zaman bayağı şeyler oluyor. Bu şey yüzünden, özellikle bizim Semiramis yüzünden ya. Semiramis, ikinci Katerina. Çünkü buraya çok gelirmiş bunların yanına yani, Cenevre'ye düşün yani. Buraya çok gelirmiş, onun da şey yaparmış yani. İşte işte. Ve bu elit takımı da davet edilmiş yani. İkinci Katerina. Orada güzel yazmıştır yani. Jean-Jacques Rousseau çok güzel yazmıştır yani. Özellikle kaçarlar arkadaşlar. Ama özellikle ben şeyde çıkartmıştım. 19. yüzyılda arkadaşlar, 18. 19. yüzyılda adamlar diyor gelip Tatarlar her tarafı kurdular diyor ya. Buradaki budun bitimciler arkadaşlar. İşte Flamanlar kim oldu? Şunun kim oldu? İngilizlerin kim oldu? Yani adamlar çıkart yazmışlar ya. Kendi tarihlerini yazmışlar ya. Adamlar kendi tarihini yazıyorlar. Şimdi hep Türk Tatar çıkıyor. Türk Tatar çıkıyor. İşte burada da soyadlar çok arkadaşlar bak. Soyadlarına ulaşacağınız ulaşacak. Çünkü hep eklemeler olmuştur ya. Ya sondan ya baştan hep eklemeler olmuştur. Dedim ya bu turma kelimesinin olduğu gibi. Turmayı bastım Tatar çıktı. Tatar çıktı. İşte arkadaşlar hep merak bunlar. Değil mi? Bunlar bilmiyor, bunlar eklemli ya. Eklemli ya. Eklemli istemek, istemek. Bambaşka bir şey bu. İstemek. Ya diyorsun araştır bak ne çıkacak? Hatta bir arkadaşım soyadından bir araştırmış. <laughs> Araştırmış kendisi protestan baktı bir araştırdı. Ecdadı şey çıktı ya. Benim yayından sonra arkadaş Hazar Türk'ü çıktı ya, değil mi yani? Ya dedi bizim şey dedi atalarımızda şey varmış dedi. <laughs> Davut Yıldızı varmış dedi ya. Atalarımızda biz Hazarlara gidiyormuş. Dedim çıkar. Bak çıkar dedim. Çok işte araştırmış böyle. Araştırmışlar işte. Kimisi Alman. Arkadaşlar Alman, İsviçre'nin Almanı araştırıyor. İskoçya'dan gitmişler Almanya'ya. 500 sene önce gidiyor. Ya biz İskoçya'dan Almanya'ya gitmişiz diyor. Sonra Fransa'ya gelmişiz diyor. Oradan İsviçre'ye gelmişiz. Biz İskitmişiz diyor. Biz İskitmişiz diyor. Bak gördün mü? Bir de kadın gelip anlatıyor. Kocası mesela Bordo'dan gelmiş. Kocasının ailesi Bordo'dan gelmiş İsviçre'ye mesela. Bir araştırıyor. Ya diyor oralar hep Kur'anlar söylemiş diyor. Tatarlar diyor. İşte böyledir dedim. Araştırırsan bulursun. Araştırırsan bulursun dedim. Bunun şeysi yok. Bunun şeysi yok dedim. Bir de insanlar burada şey düştü değil mi yani? Konuştuğum insanlar, şey yaptığım insanlar da kök araştırmasına gidiyor arkadaşlar ya. Soyadı araştırmasına gittiler yani çoğunluğu. Bazı bulduğu zaman, kendi soyunu çıkarttığı zaman bana telefon açıyor. Ve yemeğe davet ediyorlar. Gel ya konuşalım falan. Ya diyor senin hep dediğin çıkıyor diyorlar. Senin hep dediğin çıkıyor. Ben bahsettiğim insanlar arkadaşlar. Burada yaşadığım insanlar yani. İsviçrelilerden bahsediyorum yani. Yani tarihe gönül vermiş insanlar.
İşte dedim ya, bunların avantajı bu arkadaş. Bastığı zaman, araştırdıkları zaman dedim rahat rahat 1000 sene önce rahat rahat gidiyorlar. Kilise kayıtları var. Neymiş kayıtları var. Soyadları burada işte Avrupa'da kök olarak arkadaşlar hepsi Türkçedir. Hepsi Türkçedir yani. Muhakkak Türkçenin bir kolu çıkar, bir beyliği çıkar, bir Türkçenin nesnesi çıkar. Çıkar da çıkar. Dedim bunu anlatayım ya. Bu soyadlar şeysinden. Çünkü hepsi birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Hepsi birbirini tamamlayan şeyler yani. Çünkü tarih böyle bir şeydir yani. Türk Turan tarihi böyle bir şeydir. Birbirini tamamlar arkadaşlar. Bu da güzel bir şeydir. Çünkü aynı zamanda insan alır ve işte sorgulamaya götürüyor. Merak sorgulama dedik ya. Sorgulamaya. Ve ondan sonra araştırıyorsunuz yani. Araştırıyorsun. Burada öyle imkanlarımız var yani. Rahatlıkla yapabiliyoruz bu araştırmayı yani. Yapabiliyoruz. Çıkartacağız arkadaşlar. Hepsini teker teker çıkartıyoruz yani. Ben dedim ya A'dan Z'ye yakın. A'dan Z'ye hiçbir zaman bir boşluk bırakmam yani. Boşluk bırakmam çünkü burada konuştuğum insanlarla adamlar belge istedikleri zaman tak önüne koyuyorsunuz yani. Alın belge diyorsun. Belge çıkartan kim? Yani siz dersiniz diyorum. Tabii konuşacak bir şey bulamıyorlar. Bulamıyorlar yani. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Güzel şeyler. Dedim ya Türk Turan bambaşka bir şeydir. Türk Turan bambaşka, bambaşka bir şeydir arkadaşlar. Sonsuz bir tarihtir ya. Sonsuz bir okyanustur. Yüze yüze asla bitiremezsiniz. İmkanı yok bitiremezsiniz ya. İmkanı yok bitiremezsiniz. Çok var arkadaşlar. Dedim aynı şekilde Almanya'da da vardır. Polonya'da var zaten. Çok zaten soyadlarını görürsünüz ya arkadaşlar. Ya. Görürsünüz. Mesela örnek ya Rusya'da değil mi? Vladimir. Vladimir. Bizim Demir. Değil mi? Çıkar ya yerde bulursunuz kimin kim olduğunu yani. Putin. Putin ya. Putin demek ya. Çıkarttık işte bilirsiniz. Bilirsiniz kimin ne olduğunu. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Soyadından gidin. Soyadından gidin yani. Önemli şeylerdi. Bilginiz olsun yani. Bilginiz olsun. Anlatalım dedik. Ben burada hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Saygılarımla.